Herkese merhabalar. Arduino eğitim serimizin ikinci dersiyle birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber buzzer çalmayı öğreneceğiz. Hemen malzemeleri öğrenerek başlayalım. Bir adet breadboard, buzzer, Arduino, bir adet USB kablo ve iki adet de erkek erkek jumper kabloya ihtiyacımız var. Şimdi bağlantıları yapalım. Öncelikle buzzer'ımızı breadboard'a takacağız ama dikkat etmemiz gereken bir şey var. Tıpkı LED'lerde olduğu gibi buzzer'ların da artı ve eksi bacakları var. Uzun olan artı, kısa olan da eksi. Bunu unutmadan breadboard'da herhangi bir yere takacağız. Ben artıyı 30'a, eksiyi de 33'e taktım. Şimdi bir jumper kablo alıp 30'a ve 33'e takıyorum. Artı bacağını Arduino üzerinde bir dijital girişe takıyorum. Ben burada 10. pine takacağım. Ve eksi bacağını da GND'ye takıyoruz. Bağlantısı bu kadar kolay. Şimdi kodlarını inceleyelim. Kodlarımızda define yani tanımlama koduyla buzzer'ımızın 10. pinde olduğunu belirttik. Daha sonra void setup yani yapı bölümünde pin mode on output diyerek buzzer'ımızın bir çıkış olduğunu söyledik. Daha sonra void loop bölümünde digital write on high dedik burada. Yani 10. pindeki buzzer'ı çalmasını istedik. Daha sonra 10 mikrosaniye kadar beklemesini ve buzzer'ımızı çalmamasını istedik. Burada buzzer'ın sesini düşürmesini istedik low diyerek. Daha sonra da 100 mikrosaniye beklemesini istedik. Bunları yaparken her kod satırının sonuna noktalı virgül koymayı da unutmadık. Şimdi Arduino'muzu bilgisayara bağlayalım ve kodu yükleyelim. Şimdi kodumu yükledim. Gördüğünüz gibi buzzer'ımı çalıyor. Eğer üzerindeki sticker'ı çıkarmazsanız daha az ses çıkarır. Ve buradaki bekleme sürelerini değiştirirsek, kodlamadaki bekleme sürelerini değiştirirsek bu farklı şekillerde çalacaktır. Şimdi bekleme sürelerini değiştirdim. Ve bu şekilde çalmaya başladı. Bugün sizlerle beraber buzzer çalmayı öğrendik. Umarım videomu bilgilendirici bulmuşsunuzdur. Eğer videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.